Herkesin gördüğü rüya kendine göre bir işarettir. Aynı rüyayı farklı şekilde, aynı şekilde görse iki kişi. Aynı. Her şeyiyle aynı. Fakat ayrı ayrı insanlar gördüğü için yine tabiri değişiktir. Rüya kitapları ki orijinalini bulamazsınız. Bana biri söyledi dedi, Nablusi'nin bilmem ne rüya kitabı var dedi. Bir açtım, helikopter yazıyor. Helikopter, adam yedi yüz sene evvel, sekiz yüz sene evvel yaşamış. Nerede helikopter? Yani o kadar da değil. De, biz de ekledik diyor. Milleti gaza getirmek için. Olmaz. Rüya tabiri kitaptan olmaz. Niye yazmışlar rüya tabiri kitaplarını? Bu saha bir ilim sahasıdır. Başka insanların tuzağına da bilmem meseleye düşmeyin. Genel hattıyla bazı bilgileri alın diye yazmışlar. Ama oradan bakarak olmaz. Bu neye benzer? Siz hiç kendi hastalığınızla alakalı tıp kitabı okuyarak tedavi yapıyor musunuz? Doktor olmadan. E bak aynı şey. Bunun da bir ilmi var. Rüya öyle sadece bir rüya değildir. Rüya mühim meseledir. İnşallah yine konuşuruz. Kitaptan olur mu? Kitaptan olursa sonra kendi düşen ağlamaz. Kitaptan olmaz. Ama şu var, rüyanın şeytani ve rahmani olduğunu anlayabilirsin. Cami gördün, camide güzellikler gördün, Kabe'yi gördün, ber, berrak bulutlar gördün, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi gördün. Of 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 of. Aman ya Rabbi nasip eyle. Görmeden gitmeyelim inşallah. Güzel yerleri gördün, tamam. Yani o rahmani bir damardır. Ama şuradan geldim de bilmem ne yaptım da komşun çıkıyor da bana dedi ki sen öleceksin tabirine. Allah Allah, komşuna sor. Rüyaydı. Normal hayatta sana birisi gelip öleceksin dese inanıyor musun? Yok. E niye komşunun rüyada gördüğüne, rüyada gördüğün komşuya inanıyorsun?